Ben sizi karşımda ağlarken görünce bir anda öyle kala kaldım. Sonra takip de etmek istemedim. Belki yalnız kalmak istiyorsunuzdur diye. Aklıma burada beklemekten başka bir şey gelmedi, kusura bakmayın.
Yok, ne demek. Çok naziksiniz.
Derin iç çektiniz. Ama merak etmeyin, hiçbir şey sormayacağım. Ve bana hiçbir açıklama yapmak zorunda değilsiniz. Tekrar üzmek istemem sizi.
Ben hayatımı raydan çıkmış bir tren gibi hissediyorum şu anda. Yani devrildim devrileceğim anlayacağınız. Raylara geri dönmek için anlamsız bir çabanın içindeyim.
Herkesin hayatında, inanın herkesin hayatında böyle anlar var. Umudunu yitirdiği, kendini böyle hissettiği, emin olun. Benim bile oldu.
Safiye Hanım size benim kötü biten evliliğimden, boşanmamdan ve çocuğumdan bahsetmiştir herhalde.
Bahsetmedi. Bahsetmesine gerek yok zaten. Ben o mahallede büyüdüm. Haber ne kadar hızlı yayılır bilirim. Bizim mahallede herkes muhtar ya. <laughs>
Annemle hiç uyuşamadık. Hiçbir zaman fikirlerimiz uyuşmadı. Yani onun diretmeleriyle mücadele etmekle geçti hayatım. Ve genelde kaybeden de hep ben oldum. Sizinle buluşmam için de çok direttiler.
Tahmin ederim.
Anlayacağınız. O kadar baskı altında ben de çok daraldım. Herhalde karşınıza geçince de böyle sinirlerim boşaldı biraz.
Keşke buluşma konusunda sizi bu kadar zorlamasaydım. Hata bende.
Yok, hiç öyle düşünmeyin. Evet, aslında ben başlangıçta aileme çok tepkiliydim. Yani bu buluşmayı hiç istemedim. Hatta bir cerrah niye acaba görücü usulü evlenmek ister diye de bayağı bir söylendim. Ama sonra o yapıda bir insan olmadığınızı ve iyi biri olduğunuzu anladım. Hatta Murat'la Nisa için yaptıklarınız da takdirin çok ötesinde. Bu yüzden ben de sizinle buluşmaya gelmek istedim. Ve
Teşekkür etmek istediniz.
evet, Erdal Bey, ben sizi hiç kırmak istemem.
Gamze Hanım ne olur. Ben kırılmadım, emin olun. Lütfen. Zaten haklısınız da. Benim bu görücü usulüne en başta karşı çıkmam lazım. Benim karşı çıkmam lazımdı. Ama dedim ya işte yani belki siz de sıcak bakıyorsunuz diye düşününce ben.
Ben size itiraf edeyim. Sizi bankada ilk gördüğümde etkilenmedim desem yalan olur. Ama yine de ben sizi üzen adam olmak istemiyorum, emin olun.
Açıkçası ben de sizi hiç üzmek istemem. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Ben pizzayı elimle yiyorum. <laughs> Bence rahat edin.
Yattı mı çocuklar?
Kavga gürültüsü gelmediğine göre yattılar herhalde. Anne yeni doldurdum çayları ama istersen koyayım bak soğuduysa bir bak bakalım.
Yok iyi iyi.
Bir şey diyeceğim, bırak uyusunlar ya, ellemeyin. Şimdi Gamze gelecek. Gelince evlilik mevzuları falan konuşulacak. Duymasın Tuna, boş ver.
Ay, bu da <laughs> evlendirdi hemen kızı.
Niye öyle diyorsun Nurhan? İnşallah de.
Evet inşallah. Erdal Moda'da oturuyor biliyorsunuz değil mi?
Yok.
Hani şu deniz kenarında çay bahçesi var ya, onun tam karşısındaki apartmanlardan birinde oturuyormuş.
Yemin ediyorum çok güzel yerler ya Nurhan. Orada daireler de geniş. Yüksek tavanlı falan böyle. Bizim Tufan Bey var. Ona tıraşa gidiyorum bazen, ondan biliyorum. Gamze yaşadı vallahi. Buradaki sıkışıklıktan sonra ilaç gibi gelecek ona. Oh geniş geniş. Doktorumuz da var artık. Hastalanırsak çat kapı gideriz he Nurhan?
Aman Allah korusun be bu da. Ne hastalığı sus tövbe tövbe.
E niye canım?
Allah Allah.
Biz hiç hastalanmayacağız mı?
Hastalan, hastalan ama nezle ol, grip ol, daha da öteye gitme. Adam beyin cerrahı ya. Hiç ağzından çıkanı kulağa duyuyor mu?
Ama doktor sonuçta.
Nurhan, bir araba durdu kapıda. Bir bak bakayım camdan. Onlar mı geldi acaba?
Dur bakayım hemen. İniyorlar. Bizimkiler değil.
Acele etmeyin, boş ver. Şöyle bir otursunlar, kaynaşsınlar, konuşsunlar. Gelirler.
Sen de hastalık laflarını böyle ağzına alırken bir destur de. Öyle bak her şey bir niyet bir şey öyle diyorlar televizyonda geçen gün.
Bak Nurhan. Yine ağlattı arkanı, görüyor musun?
Geldim.
Teşekkür ederim.
Bence bu akşamki buluşma her şeye rağmen güzel oldu. Birbirimizi daha yakından tanıma fırsatını bulduk. Bu yeni açılan mekanın pizzaları güzelmiş. Daha sık ziyaret edilebilir, bunu anladık. Bir de ben ilk defa sizin nasıl ağladığınızı gördüm.
Ama gülmek size daha çok yakışıyor. Bence daha sık gülün.
Denerim.
Hakikaten nerede kaldı bunlar ya? Aha. E gelmiş bunlar Nura.
Gel. Hani?
Buradalar.
Dur bakayım. Aman maşallah maşallah. Bir şey diyeyim mi? Oldu bu iş. Anlarım ben.
Teşekkür ederim tekrar bu gece için. Ben de sizi tanıdığıma çok memnun oldum Erdal Bey.
Tamam hadi çekilin camdan. Gelince anlatacak nasıl olsa. Nedir ne değildir öğreneceğiz. Hadi.
En doğru olanı yapıyor. Ne olur topla kendini Ömer. Ne olur kardeşim.
Gamze hoş geldin.
Hoş bulduk.
Camdan gördük, kapıya kadar da getirdi Erdal Bey. Pek de efendi.
Hadi kapıda olmasın. İçeride konuşuruz.
Hadi hadi gel gel gel.
Gamze Hanım hoş geldiniz.
Geçin şöyle.
Şu televizyonu kapatayım ben ya.
Anlat bakalım. Nasıl geçti görüşmeniz?
İyi işte. Yemek yedik.
Yani kahve içmeye gitmediniz. <laughs> Onu anladık herhalde. Giriş, gelişme, sonuç ne merkezde onu anlat.
Yani bir sonuç yok.
Nasıl yok?
Konuşup görüştünüz. Fikirleriniz mi uyuşmadı? Nedir? Beğenmediğin bir tarafını mı gördün adamın?
Aksine Erdal Bey hiç beklemediğim kadar beyefendi, kibar ve aklı başında bir insan.
Daha ne? O ne düşünüyor senin hakkında? Bana bak, ters bir şey söyledin de adam tereddüte falan mı düştü yoksa?
Yok anne, tam tersi. O da benimle ilgili aynı düşüncelere sahip. Yani benimle ilgili olumlu düşünüyor.
İyi olacağı bu zaten canım. İkisi de aklı başında olgun insanlar yani.
Ay çok, oh, çok şükür yarabbim, maşallah maşallah.
İyi, iyi. Çok sevindim ben, iyi. Bak o kadar bağırıp çağırdın ama gördün değil mi? Hiç beklediğin gibi biri çıkmadı adam yani. Görüşüp tanıştınız. Bir kere daha görüşürsünüz istersen. Sonrasında da artık istemeye gelirler. Hayırlısıyla.
Oh.
Yok, öyle bir şey olmayacak.
Anlamadım.
Yani istemeye gelmeyecekler anne.
Ne diyorsun sen be?
Diyorum ki işte tanıştık, görüştük. Çok da güzeldi. Ama arkadaşız. Yani birbirimize ihtiyaç duyduğumuz zaman ararız. Arada kahve içmeye falan gideriz. Yani öyle işte, şimdilik bu kadar.
<laughs> Gamzeciğim ne diyorsun sen ya? Biz seni oraya kahve arkadaşı bulmaya mı yolladık şimdi? <laughs> Yani delirdin mi, ne diyorsun?
Şaka yapıyor galiba.
Siz delirdiniz herhalde. Ben delirmedim, deliren sizlersiniz. Benim Erdal Bey'le başka bir ilişkim olması beklenemez şu anda. Anne yani bir yemeğe çıktık. Sonuç bu. Sonrası ne olur bilmiyorum.
Ne demek sonrasında ne olur bilmem. Sen dul çocuklu bir kadınsın. Bütün mahalle biliyor evlenmek için buluştuğunuzu.
Anne bağırma.
Arada görüşeceksin adamla. Kahve içeceksiniz ama neticelenmeyecek.
Anne bağırma diyorum.
Evlenmeyecek de sürteceksiniz öyle mi? Asla olmaz. Sen nerede yaşadığını sanıyorsun Gamze? Gamze sen nerede yaşıyorsun?
Anne bağırma diyorum, bağırma. Çocuklar uyanacak şimdi. Ben bir görüşmeye gidip ondan sonra evlilik yolunda adım atamam. Atmam.
Öyle mi? O hırsız uğursuzla hemen karar verdin ama. Biz daha ne olduğunu anlamadan haftasına peşine takılıp gittin adamın, evlendin.
Evet evlendim. Çünkü hoşlanıyordum Haluk'tan. Sen izin verecek miydin acaba gideyim adamla görüşeyim yoksa vazgeçeyim? Ha? Verecek miydin? Hayır vermeyecektin, vermedin de. Aman biz biriyle görülürsek el alem ne der deyip durdun. Hep bundan korktun sen. Sen birini bulacaksın, beğeneceksin. Biz de Allah'ın emri gibi gidip onunla evleneceğiz. Sen hep bunu istedin. Şimdi de bunu istiyorsun. Ama ben artık bu cendere içinde yaşamaktan bıktım. Bıktım.
Babana da böyle yaptın sen. Gitti dağ gibi adam. Şimdi de benim ölümüme niyet ettin değil mi?
Babamı ben mi öldürdüm? Anne, babamın başına gelenlerin sorumlusu ben değilim. Sensin.
Ya bir sakin olun ya.
Aa tamam Gamze. Tamam.
Ne dedin sen?
Saçma sapan yerlere gitti muhabbet. Anne.
Ne dedin sen?
Anne.
Bak kötü oluyor annem Gamze, tamam mı? Hayır.
Gerçekleri söylüyorum.
Ne dedin?
Gamze yapma. Sakin ol azıcık lütfen.
Ha?
Hiç kimsenin duymak istemediği gerçekleri söylüyorum.
Tamam tamam hayır.
Öyle değil mi? Yalan mı?
Gamze yeter diyorum bak.
Bize yaptığın baskının aynısını babama da yaptın.
Gamze Allah aşkına.
Bizimle ilgili babamı doldurdun da doldurdun, doldurdun da doldurdun. Bezdirdin adamı, gittin hasta ettin.
Sen ne hakla beni böyle suçlarsın?
Anne, anne. Gamze tansiyonu var. Yapma Allah'ını seversen. Tansiyonu var bu kadının.
Sen kaçıp gittin diye hastalandı o adam.
Anne tamam.
Hadi canım oradan.
Gamze tamam yeter diyorum.
İnkar etmeyin işte, yalan mı?
Tamam yeter diyorum şimdi.
Gamze tansiyonu var bu kadının ama lütfen.
Bal gibi de öyle oldu. Babamın ölümünün sorumlusu sensin.
Gamze.
Sus!
Anne.
Sus dedim sana!
Anne Allah aşkına.
Utanmaz arlanmaz!
Anne ne yapsın ya? Dur bakayım.
Bana bunu da yaptın anne. Tokat da attın yani.
Anne. Hani bir bakayım. Hani bir göster Gamze.
Hem de çocuğumun gözü önünde.
Pisliğiyle hak ettin. Ne hale getirdin?
Ah, anne tamam sen. Tamam Sadık tut.
Anne.
Tut gel. Gel şöyle.
Ah anne ah.
Gel.
Ne hale getirdin?
Gel. Otur şöyle.
Nurhan ne oluyor ya?
Erdem koş çabuk kolonya getir hemen anneannene. Getir bakayım.
Edepsiz.
Getir getir getir.
Edepsiz. Ben sebep olmuşum. Rahmet babanızın dediğine bak.
Anneciğim bak tansiyonun çıkacak şimdi. Sakin ol azıcık ne olursun. Korkuyorum ben bak.
Anne tamam sakin.
Ben sebep ol.
Sakin. Sakin anneciğim sakin.
Vicdansız.
Hayır Betim benzin attı anneciğim. Sakin ol azıcık lütfen.
Hadi Tuna, hadi. Anne, anne baba Gamze teyzemle Tuna gidiyorlar.
Cehenneme kadar git.
Anne.
Defol git.
Gamze saçmalama. Gamze yemin ederim saçmalıyorsun.
Ne yapar bu saatte? Yapma Allah aşkına. Sadık git.
Bırak gitsin.
Ah.
Dönse de almam zaten içeri ben onu.
Anne sinirle söylüyorsun. Pişman olacaksın sonra bak dur.
Gamze şaka yapıyorsun bir yere falan gittin yok. Gamze!
Nurhan gidiyor mu? Bir şey söyle, ne yapacağım ben?
Sadık tut sen de.
Gamze bak annem hasta olacak. Yapma Allah aşkına.
Zaten giremez o eve bir daha.
Anneanne kolonya dök çabuk burada.
Giremez o eve bir daha.
Tuna.
Gamze olmaz öyle şey.
Gamze.
Hayır. Gamze saçmalama Gamze.
Gamze.
Gamze olacak iş var olmayacak iş var.
Gamze. Gecenin bir yarısı çocukla beraber nereye gidiyorsun Allah'ını seversen yapma böyle. Aklını başına al lütfen.
Sadık enişte biz burada kalamayız artık. Kalamayız.
Gamze dur lütfen, bıktım ben aranızda kalmaktan ya, bıktım.
Sen ne diyorsun ya? Görmedin mi içeride bana yaptığını? Ne diyorsun sen?
Kadın tansiyon hastası.
Hayır sinirden.
Anne.
Gamze.
Sinir.
Anne. Nurhan ablalar Gamze ablayı tutmaya çalışıyorlar. Kapıdalar.
Tut, tut Murat'la ilgili. Ya sinirden söylüyor, sinirden diyorum sana. O ağzından çıkanı duymuyor ki kulağı, lütfen Gamze hadi.
Aa, ne güzel sinirlenince her şeyi affedelim o zaman, ne güzel ya.
Gamzeciğim kadın tansiyon hastası bak yapma.
Hadi Gamze.
Gamze lütfen yapma. Gecenin bir yarısı yapma bunu işte Gamze. Gamze.
Gamze yüreğine inecek kadının ya.
Gamze.
Ömer. Nereye?
Anne, baba koşun, anneannem iyi değil. Çok kötü oldu.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ömer, birader seni Hızır gönderdi. Allah rızası için. Şu Gamze'ye git yetiş. Bu manyağın nereye gideceği belli değil bu akşam çocukla beraber. Allah aşkına.
Allah'ım sen yardım et.
Gamze! Gamze!
Tuna yürü hadi.
Gamze ne oluyor, nereye?
Sana ne, bırak kolumu.
Ömer öğretmenim, annem gidiyoruz buralardan diyor.
Ömer bırakır mısın lütfen kolumu?
Bırakamam. Sadık abi seni geri getirmem için peşinden yolladı beni.
Boşuna yollamış çünkü ben artık dönmem oraya.
Neden Gamze, ne oldu söyler misin?
Ömer bırakır mısın kolumu? Taksi!
Hayır. Gamze çağırma taksiyi.
Taksi!
Gamze yapma böyle. Ne olduğunu söylesene artık.
Ya sana ne? Taksi!
Gamze.
Hadi Tuna bin. Bin şu arabaya.
Gamze gecenin bir vakti nereye gideceksiniz? Niye yapıyorsun bunu?
Hadi Tuna lütfen biner misin şu arabaya?
Anneannem anneme tokat attı çünkü.
Hadi bin. Hadi bin şuna. Sen ne yapıyorsun? İner misin aşağı?
Sen inersen ben inerim.
Ben gidiyorum diyorum. Sen nereye geleceksin benimle? İn lütfen aşağı.
Sen nereye gidiyorsan oraya.
Nereye gidiyoruz?
Sen iner misin şu taksiden?
Hayır.
Ablacığım gideceğiz mi bir yere yoksa inin lütfen.
Siz devam edin lütfen. Biz bir an önce gidelim buradan.
Ah.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ah Nurhan çatlıyor başım. Ah yanıyor başım, yanıyor başım. Ah.
Kaç Nurhan?
Sen bırak kolonyayı, bırak kolonyayı git bir limonlu su yap. Ver Erdem'e.
Al bileklerine doğru.
Erdem gel koklat böyle bileklerine bileklerine doğru, tamam mı bir tane?
Aç şu telefonu Gamze, aç ya.
Arama onu. Arama, kapat.
Ya aramıyorum anne kimseyi, tamam hadi. Sadık nerede kaldı bu limonlu su?
Geliyorum Nurhan, dur, elim ayağım birbirine girdi zaten.
Hadi ya.
Nereye gidiyoruz? Teme çıkayım mı, ne yapayım?
Siz şu sahildeki otellerin olduğu yere götürün bizi.
Ne? Otele mi gideceğiz? Olmaz anne, gitmeyelim.
Tamam oğlum.
Abi sen şu ilerideki kafede bırak bizi.
Ya sana ne oluyor? Sen ne karışıyorsun? Ben nereye istersem oraya giderim. Beyefendi, siz lütfen bizi en yakın otele bırakır mısınız?
Abi dediğim gibi ilerideki kafede dur bir zahmet.
Ömer sen karışma diyorum.
Olmuyor böyle, bir karar verin ama artık.
Abi hadi dur sen şöyle.
Geldim geldim. Erdem dur oğlum. Al Nurhan.
Hadi anneciğim gel.
Ay.
Yavaş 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 yavaş.
Ay, yavaş.
Hadi anne bir yudum anneciğim.
Yavaş be kardeşim, kırdın kapıyı be.
Gamze bütün bunlar neden oldu bilmiyorum ama önce bir kendine gelmen lazım. Biraz sakinleş, konuşalım. Sonra ne istersen yaparız. Tamam? Lütfen.
Anne, ya ben çok üşüdüm. Hadi artık gidelim.
Gel. Efendim Sadık abi.
Ömer'im ne yaptın biraderim? Allah aşkına yetiştin de.
Ben Gamze Hanım'la Tuna'nın peşinden koştum. Ama maalesef yetişemedim.
Ne diyorsun birader ya?
Fatma Hanım nasıl?
Hiç iyi değil kardeşim. Hiç iyi değil. Tansiyonu 19 çıktı, sana yemin ederim. Gamze'ye söyleniyor. Başka da hiçbir şey yapmıyor şu anda. Hayır Gamze'yi bulduk diyelim. Bulduktan sonra eve nasıl sokacağız? O da bir dert değil mi abi? Neyse Ömer, konuşuruz. Konuşuruz. Hadi bay bay.
Tamam.
Söylemediğin için sağ ol.
Hadi gidelim.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Anne faturalar geldi.
Ha?
Faturalar geldi.
Elektrik, su, doğalgaz hepsi burada. Elektriğin ödeme zamanı geldi de geçiyor. Yatırmazsak kesecekler. Ne yapacağız? Var mı paramız? Ödeyebilecek miyiz?
Bilmiyorum. Bakacağız. Bulacağız bir şeyler. Karanlıkta oturacak halimiz yok ya.
Bu gidişle var.
Ne saçma sapan konuşuyorsun Emine sen? Ne diyorsun? Yok öyle bir şey.
İşten de ayrıldın. Nasıl olacak?
Dur, dayın gelmiştir. Kaldır, şunları kaldır. Ömer.
Merhaba abla.
Neredesin? Çok merak ettim ya. Gamze ne oldu? Geç konuşalım hadi. Gamze. Tunacığım.
Abla sessiz ol. Nurhan ablalarının görmemesi lazım. İçeri girip konuşsak olur mu?
Geçin. Gel, geçin hadi. Hadi. Gel canım, gel Tunacığım. Gel.
Gamze abla, iyi misiniz? Nasılsınız?
İyiyiz Emine, sağ ol. Allah Nisa, ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten bu saatte geldiğimiz için çok üzgünüm.
Ben ısrar ettim abla.
Tamam, tamam.
Emine, rica etsem birazcık Tuna ile ilgilenir misin?
Tabii ki. Gel Kerem'lerin yanına gidelim Tuna.
Hadi geç otur. Geçin. İyi, çok şükür bulmuş Ömer seni.
Buldum abla.
Ne oldu? Neler oldu? Anlatmayacak mısınız?
Aslında benim niyetim otele gidip kalmaktı. Ama Ömer benden de inatçı çıktı. İzin vermedi.
İyi yapmış. Tabii ki izin vermez. Doğru olanı yapmış. Çocukla bir başına. Olmaz öyle şey, olur mu hiç? Sen evde olanları anlat. Ne oldu?
Annemle kavga ettik. Bana el kaldırdı.
El mi kaldırdı? Allah'ım ya. Neden? Niye yaptı böyle bir şeyi?
Erdal meselesi yüzünden.
Nasıl?
Erdal'ı kabul etmedin. Annen de.
Abla şimdi bunları konuşmayalım olur mu?
Tamam.
Senden rica etsem Gamze ile Tuna'yı bu gece misafir eder misin?
Ederim. Ederim, tabii ki ederim. Seve seve ederim ama... şimdi Fatma Hanımlar burada olduğunuzu duyarlarsa, görürlerse ben ne cevap vereceğim onlara?
Bak Nisa haklı Ömer. Ben hiç seni dinlemeyecektim, gidecektim, otelde kalacaktım.
Gamze başlama yine lütfen. Abla geç oldu. Hiç olmazsa bu akşamlık idare etsek sonrasına bakarız.
Kardeşim ne isterseniz onu yapalım zaten. Başımızın üstünde yeriniz var. Ben memnun olurum. Sadece dediğim gibi hani Fatma Hanımlar...
Abla sağ ol, teşekkürler.
Tamam, tamam.
Nisa kusura bakma. Ben de böyle sürekli yük oluyorum sana.
Ne demek? Olur mu hiç öyle şey? Canın sağ olsun. Ömer. Gamze burada olduğuna göre senin burada kalman gerek yok. Hadi kardeşim git sen değil mi?
Evet ben gidebilirim abla.
Tamam.
Artık aklım kalmasın. Bir şey olursa ararsın.
Ararım sen hiç merak etme. Hadi dikkatli git.
İyi geceler Gamze.
İyi geceler.
İyi geceler kardeşim.
İyi geceler.
Kaldık yine baş başa.